Herkese selamlar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu varyant gruplarının nasıl tanımlandığı konusu. Nedir varyant? Bir ürünün seçeneklerinin belirlenmesi için kullanıyoruz. Yani bir elbise satıyorsunuz diyelim. Bu elbisenin bedeni ve renkleri için varyantlar belirliyorsunuz. Ya da perde satıyorsunuz diyelim. Perdenin boyutları ya da renkleri için varyantlar belirliyorsunuz. Ete Commerce E-Ticaret panelinde ürüne ait varyantları belirlemek için önce bir varyant grubu tanımlıyorsunuz. Yani diyelim ki hem elektronik hem de tekstil satıyorsunuz. Elektronik için tanımlayacağınız varyantlarla tekstil için tanımlayacağınız varyantlar farklı olacağından dolayı her bir ürün eklemesinde tek tek uğraşmamak adına bu gruplardan faydalanıyoruz. Sol tarafta ürün aktarımları başlığı altında bakınız burada varyant grupları yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda herhangi bir varyant grubumuz yok. Bir tane elektronik varyant grubu ekleyelim. Ekle butonuna basıyoruz. Tamam diyoruz. Ekleme işlemi başarılıdır. Bir tane de tekstil için ekleyelim. Ekle diyorum. Tamam diyorum. Eklendi. İki tane varyant grubumuz var. Bir tane daha ekleyelim. Spor ekle. Tamam. Diyelim ki biz grup adını tekstil değil de ev ve yaşam olarak değiştirmek istiyoruz. Nasıl değiştireceğiz? Tekstilde bakın şu başta seçinize tıklıyoruz. Tekstil geldi. Biz buraya ev ve yaşam diyoruz. Nasıl değiştiriyoruz? Kaydet butonuna basarak değiştiriyoruz. Tıklayalım. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi ev ve yaşam olarak değişti. Diyelim ki biz burada bir varyant grubu sileceğiz. Şuradaki seçeneğe tıklıyoruz. Şuradaki sil butonuna basıyoruz. Ama bu varyant grubuna ait varyantlar varsa onlar da silineceği için ve ürünlerin varyant grupları, varyant değerleri de bozulacağı için silme işlemi gerçekleştirilmeyecektir. Fakat şimdi yaptığımız işlemde ben tamama bastığım zaman varyant grubunu silecek. Çünkü şimdi şu anda bu işlemi yapıyoruz. Bu varyant grubunun altında herhangi bir ürün yok. Yani hiçbir ürünü henüz elektronik varyant grubuna bağlamadık. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi silindi. İki tane varyant grubumuz var. Ev ve yaşam ve spor. Ev ve yaşam grubunu seçiyorum. Bakın şurada bir buton var. Varyant eklemek, düzenlemek, silmek için tıklayın şeklinde. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi yeni bir sayfaya yönlendirdi. Şimdi bu ne demek? Bu ev ve yaşam varyant grubuna ait varyant değerleri. Mesela ev ve yaşamda ne var? Perde var. Perdede hangi varyantlar olabilir? Bir kere renk kesinlikle olur. Varyant adını renk yazdık. Şimdi varyant değerimizi yazalım. Beyaz yazdık. Ekle butonuna basıyoruz. Tamam. Renk eklendi. Tekrar bir renk ekleyelim. Bu sefer krem olsun. Yazdım. Ekle diyorum. Tamam diyorum. Bakın ekleme işlemi başarılıdır. Diyor ki varyant grupları sayfasına gitmek için tıklayınız. Bakın tıklayalım. Bizi tekrar bu sayfaya attı. Tekrar o sayfaya gitmek için buraya tıklıyoruz. Diyor ki varyant grubunuzu seçin. Seçelim. Ev ve yaşam. Tıkla. Geldik buraya. Tekrar yazıyorum.
Ekle diyorum. Bakın lacivert bilerek yanlış yazdım bu arada. Çünkü nasıl düzeltileceğini size göstermek için. Düzeltelim. Tıklıyorum. Şurayı lacivert yapıp kaydet butonuna basıyorum. Tamam diyorum. Güncelleme işlemi başarılıdır. Güzel. Bir de ebat ekleyelim. Ebat da 100 çarpı 100 olsun. Ekle diyelim. Tamam diyelim. Bakın renk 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 ebat. Bir ebat daha ekleyelim. Bunu da 200 çarpı 200 diyelim. Tekrar ekle diyorum. Tamam diyorum. Bunu da ekledi. 3 tane renk, 2 tane de ebatımız olsun. Toplamda 5 tane varyantımız var. Varyant grupları sayfasına gitmek için tıklayınız. Bu kadar. Varyant gruplarının ayarlanması bu şekildedir. Bundan sonraki işlem, yani bundan sonraki anlatacağımız konuda ürüne varyantları ekleme işlemi. Yani biz ev ve yaşam kategorisine bir ürün ekleyeceğimiz zaman mesela diyelim ki bir perde ekleyeceğiz. Perdeyi eklerken bizim karşımıza bu değerler çıkacak. Sonra biz bu değerler içerisinden ekleyeceğiz. Mesela diyebileceğiz ki rengi ekle sadece. Ebatı ekleme diyebileceğiz. Ya da sadece ebat ekle, rengi ekleme. Her ikisini de ekle ya da her ikisini de ekleme diyebileceğiz. O yüzden bu ortak yapıyı oluşturuyoruz ki daha sonraki kontrollerimiz, düzenlemelerimiz daha sağlıklı ve stabil bir şekilde işleyebilsin. Varyant gruplarının anlatımı kısaca bu şekildedir. Video içeriğini böylece sonlandırıyorum. Bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.